Merhaba kadim sırların yolcuları ve bilinmeyene merak salan değerli dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün takvimlerimizde belki de sıradan bir rakam olarak görünen ancak derinlerinde evrenin ve doğanın kadim fısıltılarını taşıyan bir güne yolculuk yapacağız. Bazen bir gün diğerlerinden daha ağır, daha anlamlı gelir. Onun üzerinde görünmez bir perde asılıdır. İşte yirmi altı Eylül de tam olarak böyle bir gün. Unutmayın, bugün attığınız her adım, söylediğiniz her söz, hatta kurduğunuz her hayal, kaderin ince ipliklerine yeni düğümler atabilir. Zira bugün ataların ruhları ile hasatın bereketi arasında salınan uyarılarla dolu bir eşik. yirmi altı Eylül. Sonbaharın kalbine doğru ilerlediğimiz, yaprakların sararıp toprağa düştüğü, havanın serinlemeye başladığı, gündüzün kısalıp gecenin uzadığı bu geçiş dönemi Anadolu'nun bereketli topraklarında ve eski Türk coğrafyalarında hep özel bir anlam taşımıştır. Bu sadece bir takvim yaprağı değil, aynı zamanda doğanın döngüsüyle insan yaşamının iç içe geçtiği, eski inançların, umutların ve korkuların yeniden canlandığı bir zamandır. Eylül sonu kışın başlangıcı derlerdi eskiler. Bugün toprağın son nefesini vermeden önce cömertliğini gösterdiği, aynı zamanda kışa hazırlığın, tedbirin ve şükranın zamanıdır. Geleneksel olarak İslam coğrafyasında bu tarihe sabitlenmiş büyük bir dini bayram ya da aziz günü bulunmaz. Ancak bu günün ruhani bir derinliği olmadığı anlamına gelmez. Tam aksine bu durum bize çok daha kadim, çok daha köklü inançlara yönelme fırsatı verir. Anadolu binlerce yıldır farklı inançlara ev sahipliği yapmış, her kültürü harmanlamış bir toprak. Bugünün ruhaniyeti tek bir inanç sisteminden çok toprağın ruhuyla, doğanın döngüsüyle, ataların bilgeliğiyle iç içedir. Bu tarihlerde bereket anasına, hasat ruhlarına şükran sunulur. Kışın zorlu koşulları için dualar edilir. Hastalıklardan korunmak, evlerin ve hayvanların güvende olması için özel ritüeller uygulanırdı. İnsanlar bu geçiş döneminde evrenin enerjisinin değiştiğine, ruhlar alemiyle fiziksel dünya arasındaki perdenin inceldiğine inanır, atalarının ruhlarından rehberlik ve koruma dilerlerdi. Bugün sadece ekilenin toplanması değil, aynı zamanda gelecek yılın tohumlarının atıldığı, hem maddi hem manevi anlamda yeni başlangıçların eşiğidir. Şimdi sizi binlerce yıl öncesine, Anadolu'nun mistik dağlarına ve bozkırlarına, eski Türk boylarının çadırlarına götürelim. O zamanlar takvimler günümüzdeki gibi değildi. İnsanlar zamanı ayın evreleri, yıldızların dansı ve en önemlisi doğanın nefesiyle ölçerdi. Sonbahar ekinoksunu takiben gelen bu günler, doğanın uykuya dalmadan önceki son cömertliğini sunduğu, ana toprakın bereketinin en yoğun hissedildiği dönemlerdi. Ancak bu bereketin bir bedeli vardı. Kışın soğuk ve zorlu günleri yaklaşıyordu.
İşte tam bu eşikte halkın belleğinde hasat ruhları ya da güz iyesi olarak bilinen varlıkların hikayeleri fısıldanırdı. İyeler, Türk mitolojisinde doğanın farklı unsurlarını temsil eden koruyucu ruhlardı. Ağaçların, suların, dağların ve mevsimlerin iyeleri vardı. Güz iyesi sonbaharın ruhuydu. O, sararmış yaprakların hışırtısında, rüzgarın uğultusunda ve toprağın kokusunda kendini gösterirdi. İnanışa göre güz iyesi yıl boyunca insanlara bereket getiren, ancak sonbaharda dinlenmeye çekilen bir ruhtu. Onun iyi yürekli olduğu, ancak ihmal edildiğinde veya ona saygısızlık edildiğinde gazabının da büyük olabileceği söylenirdi. Efsaneye göre güz iyesi altın saçlı, kehribar gözlü, topraktan yeşeren bir kadın suretindeydi. Ellerinde olgunlaşmış meyveler ve başak demetleri taşırdı. Köylüler ekinleri toplarken mutlaka bir kısmını tarlada bırakır, güz iyesine ve toprak anaya şükranlarını sunarlardı. Bu sadece bir şükran değil, aynı zamanda gelecek yılın bereketini garantilemek için yapılan bir adaktı. Ektiğimizi biçtik, şimdi sana şükürler olsun ey toprak ana, ey güz iyesi. Kışın soğuğundan bizleri koru, hayvanlarımızı doyur, evimize sağlık ver diye fısıldarlardı tarlalarda. Bir başka efsane ise bugünlerde sınır bekçilerinin aktifleştiğini anlatır. Fiziksel dünya ile ruhlar alemi arasındaki perdenin inceldiği bu zamanlarda ölen ataların ruhlarının, özellikle de son hasatta yorgun düşüp vefat edenlerin son bir kez dünyalarını ziyaret edebileceğine inanılırdı. Bu ruhlar yaşayanlara yardım etmek veya onları uyarmak için gelirlerdi. Bu yüzden evlerde pencereler aralık bırakılır, sofralara fazladan tabaklar konur, ataların anısına yemekler ikram edilirdi. Zira bir atanın ruhunu memnun etmek tüm kış boyunca haneyi bereketli kılardı. Onu gücendirmek ise hastalıklara ve kıtlığa yol açabilirdi. Bu sadece bir efsane değil, aynı zamanda derin bir saygı ve aidiyet duygusunun doğa ve geçmişle kurulan güçlü bağın bir yansımasıydı. Bu yüzden yirmi altı Eylül sadece hasatın sonu değil, aynı zamanda ruhlarla ve geçmişle bağ kurma, şükran ve geleceğe umutla bakma zamanıdır. Bu özel gün gelecekten haber veren sayısız işaretle doludur. Atalarımız doğayı okumayı iyi bilirdi. Onlar için rüzgarın esişi, bulutların şekli, hayvanların davranışları birer kehanet kaynağıydı. Hava durumu ve bereket. Eğer yirmi altı Eylül'de hava ılık ve güneşli ise kışın da yumuşak geçeceği, karın geç düşeceği düşünülür. Ancak hava rüzgarlı ve yağmurluysa çetin bir kış ve bol kar beklenebilir. Eylül rüzgarı soğuk kışın habercisidir denirdi.
Yaprakların durumu. Bugün ağaçlardaki yaprakların hala yeşil olması veya geç sararması gelecek yılın mahsulünün bol olacağına işaret eder. Ancak yapraklar hızla dökülüyorsa bu kıtlık veya verimsiz bir yıla yorulurdu. Kuşların davranışı. Kuşların bugünlerde toplu halde güneye doğru uçmaya başlaması, kışın erken geleceğine ve sert geçeceğine işarettir. Eğer kuşlar hala bahçelerde oyalanıyorsa havaların bir süre daha iyi gideceği düşünülür. Hayvanların durumu. Evcil hayvanların bugünlerde normalden daha fazla yemek yemesi veya tüy dökmeye başlaması yaklaşan soğuklara karşı kendilerini hazırladıklarını gösterir. Bu, hayvanların kışı iyi atlatacağına ve sürüye bereket geleceğine işarettir. Sisli bir sabah. Eğer yirmi altı Eylül sabahı yoğun bir sis varsa, o yılın hasatının bolluk ve bereketle dolu olacağına inanılır. Sis, toprak ananın gizemli örtüsü olarak yorumlanırdı. Gökyüzündeki yıldızlar. Eğer gece gökyüzü açıksa ve yıldızlar parlaksa bu, gelecek yılın verimli ve şanslı geçeceğinin güçlü bir işaretidir. Özellikle yedi kardeşler Ülker takım yıldızı parlak görünüyorsa bu, bereketin doruklara ulaşacağını müjdeler. Ağaçlarda meyve kalması. Hasat bitmesine rağmen ağaçlarda hala birkaç meyve kalmışsa bu evinize bereketin ve zenginliğin geleceğine yorulur. Ağaçta kalan meyve cebine giren paradır derlerdi. yirmi altı Eylül gecesi görülen rüyalar sıradan rüyalar değildir. Onlar ruhlar aleminden gelen fısıltılar, gelecekten haberler taşır. Bu gece rüya alemiyle gerçek dünya arasındaki perde incelir. Su görmek. Rüyada berrak su görmek, saflığı, arınmayı ve yeni başlangıçları müjdeler. Yakın zamanda karşılaşacağınız fırsatlara ve duygusal iyileşmeye işaret eder. Ancak bulanık veya kirli su bazı engellerle karşılaşabileceğinizi, dikkatli olmanız gerektiğini gösterir. Meyve görmek. Olgun ve bol meyve görmek, bereketin, bolluğun ve dileklerinizin gerçekleşeceğinin işaretidir. Özellikle tatlı meyveler sevinçli haberlere ve maddi kazanca delalet eder. Çürük meyve ise kayıplara veya kaçırılmış fırsatlara yorumlanır. Yol görmek. Uzun ve düz bir yol görmek, hayatınızda net bir yön tayin ettiğinizi ve hedeflerinize emin adımlarla ilerlediğinizi gösterir. Dolambaçlı veya engebeli bir yol ise bazı zorluklarla karşılaşacağınızı ancak sabırla üstesinden geleceğinizi anlatır. Hayvanlar. Rüyada evcil hayvanları huzurlu görmek, aile içindeki barışa ve huzura işarettir. Yaban hayvanlarını sakin görmek, içsel gücünüzü ve zorluklara karşı direncini simgeler. Ancak saldırgan hayvanlar çevrenizdeki potansiyel tehlikeleri veya içsel korkularınızı temsil edebilir.
Ağaç görmek. Yeşeren, yapraklı bir ağaç görmek büyüme, gelişme ve uzun ömürlülüğe işarettir. Kökleri sağlam, dalları güçlü bir ağaç, ailenizin ve değerlerinizin sağlamlığını gösterir. Kurumuş bir ağaç ise biten bir dönemi veya dikkat etmeniz gereken sağlık sorunlarını işaret edebilir. yirmi altı Eylül'de doğanlar Terazi burcunun zarafetini ve adalet anlayışını taşırlar. Ancak bu özel günün enerjisi onlara daha derin ve mistik özellikler katar. Onlar doğuştan gelen bir denge arayışına sahiptirler. Hem maddeye hem de ruha aynı derecede değer verirler. Karakter ve kişilik. Bu kişiler genellikle çok nazik, diplomatik ve uyumludur. Çevreleriyle iyi ilişkiler kurma eğilimindedirler ve çatışmadan hoşlanmazlar. Adalet duyguları çok gelişmiştir ve haksızlığa tahammül edemezler. Çözüm odaklıdırlar ve olaylara farklı açılardan bakma yeteneğine sahiptirler. Ancak kararsızlıkları ve başkalarını memnun etme çabaları bazen onları zor durumda bırakabilir. Derin bir iç dünyaya sahiptirler ve sanata, güzelliğe karşı özel bir ilgileri vardır. Doğuştan gelen bir sezgisel güce sahip olabilirler. Bu da onları çevresindeki enerjilere karşı daha duyarlı kılar. Kader ve yaşam yolu. yirmi altı Eylül'de doğanlar yaşamları boyunca dengeyi bulma misyonuyla hareket ederler. İlişkiler onlar için çok önemlidir ve genellikle sağlam, uzun süreli bağlar kurarlar. Kariyerlerinde adalet, diplomasi veya sanatla ilgili alanlarda başarılı olabilirler. Hayatlarının dönüm noktaları genellikle büyük kararlar almaları gereken zamanlarda ortaya çıkar ve bu kararların sonuçları onların hayat yolunu önemli ölçüde şekillendirir. Maneviyata eğilimli olabilirler ve yaşamın derin anlamlarını araştırmaktan keyif alırlar. Onların kaderi, güzelliği ve dengeyi dünyaya getirmek, çevresindeki insanlara ilham vermekle örülüdür. Türk kültüründe Batı veya Doğu Ortodoks Hristiyan geleneğindeki gibi yaygın bir isim günü kutlaması bulunmamaktadır. Ancak yine de bugünün enerjisini taşıyan bazı isimler ve onların anlamları üzerinde durmak, kişisel kader ve ruhsal bağlantılar açısından ilgi çekici olabilir. Terazi burcunun etkisiyle. Bugün doğanlar veya bugünün enerjisini taşıyan kişiler için denge, adalet ve uyum anlamlarını taşıyan isimler özel bir anlam kazanabilir. Örneğin adil, adaletli, dengiz, denge, armoni, uyum, ceylan, zarafet gibi isimler. Bu isimleri taşıyan kişilerin yirmi altı Eylül'ün dengeleyici ve estetik enerjisiyle daha derin bir bağ kurduğuna inanılır. Onlar için bugün kendi içsel denge ve uyumlarını gözden geçirme, yeni hedefler belirleme ve ruhsal bir arınma günü olabilir.
İsminin anlamını yansıtan özelliklerinin bugün de daha da belirginleştiğine inanılır. Örneğin, Adil ismini taşıyan bir kişinin bugün de adaletli bir karar vermesi veya bir anlaşmazlığı çözmesi kaderi tarafından desteklenecek ve ona iyi şans getirecektir. yirmi altı Eylül sadece bir hasat günü değil, aynı zamanda gelecek için umut ekme, şükretme ve kendini koruma günüdür. İşte bugüne özel kadim gelenekler ve ritüeller. bir. Bereket ve şükran sofrası. Amaç: toprak anaya ve hasat ruhlarına şükran sunmak, gelecek yılın bereketini garantilemek ve hane halkına bolluk çekmek. Ne gerekli? Mevsimin taze meyveleri, üzüm, incir, nar, yeni biçilmiş buğday başakları eğer bulunursa, ev yapımı ekmek, bir kase taze su, bir tutam tuz ve bir mum. Ne, zaman ve nasıl? Gün batımından hemen önce evin en temiz ve aydınlık köşesine bir sofra kurun. Masaya beyaz bir örtü serin. Ortasına mumu yerleştirin ve yakın. Meyveleri, ekmeği, suyu ve tuzu masaya dizin. Bir avuç buğday başağını bir vazoya koyun. Ritüel. Mum yandıktan sonra tüm aile üyeleri sofranın etrafında toplanın. Mumun ışığına bakarak sırayla yıl boyunca size verilen tüm nimetler için şükranlarınızı dile getirin. Ardından bir parça ekmeği tuza batırıp yiyin ve bir yudum sudan için. Şükranlarınızı ifade ederken şu sözleri fısıldayın. Ey toprak ana, ey güz iyesi, bu hasadın bereketi için şükranlarımı sunarım. Evime bolluk, haneme sağlık, soframa nimet eksik etme. Gelecek yılda bizi gör, bizi duy, bizi bereketlendir. Sonrası. Mumun tamamen yanıp bitmesini bekleyin. Masadaki yiyecekleri ailece tüketin. Buğday başaklarını evin bir köşesinde kış boyunca saklayın. Kış bitiminde kurumuş başakları toprağa gömerek toprak anaya geri verin. Bu yeni bir döngünün başlangıcı ve bereketin geri dönüşü inancını simgeler. iki. Ataların anısına ocakbaşı sohbeti. Amaç: ataların ruhlarıyla bağ kurmak, onların bilgeliklerinden faydalanmak ve aile bağlarını güçlendirmek ne gerekli? Ocak veya şömine yoksa bir mum veya lamba, eski aile fotoğrafları veya atalara ait bir eşya, tesbih, yüzük ve be, sıcak bir içecek, çay, salep. Ne zaman ve nasıl? Akşam yemeğinden sonra aile üyeleri bir araya gelin. Eğer şömineniz varsa ateşi yakın, yoksa loş bir ışık altında veya bir mum yakarak atmosferi hazırlayın. Atalarınıza ait eşyaları veya fotoğrafları yanınıza alın.
Ritüel. Herkes rahat bir şekilde oturduktan sonra en yaşlı kişi ailenin geçmişinden, atalarınızın hayatından ilginç hikayeler anlatmaya başlasın. Herkes kendi bildiği veya duyduğu hikayeleri paylaşsın. Bu sohbet sırasında atalarınızın sizin için ne anlam ifade ettiğini, onlardan öğrendiklerinizi düşünün. Onların ruhlarının bu sohbeti dinlediğine ve size rehberlik ettiğine inanın. Zaman zaman sessizce atalarımızın ruhları şad olsun, yolumuzu aydınlatsın gibi bir niyazda bulunun. Sonrası, sohbeti tatlı bir bitişle tamamlayın. İçilen sıcak içecekler ruhları ve kalpleri ısıtacak, ailenin birliğini pekiştirecektir. Bu ritüel, ailenin geçmişini onurlandırmanın ve gelecek nesillere aktarmanın güçlü bir yoludur. üç. Ev temizliği ve arınma ritüeli. Amaç, evdeki kötü enerjileri kovmak, kışa temiz ve pozitif bir başlangıç yapmak, hastalıklardan korunmak. Ne gerekli? Adaçayı veya üzerlik otu, kuru, bir metal kase veya tütsülük, kibrit, deniz tuzu, temiz bir kova ve su. Ne, zaman ve nasıl? Sabah veya öğleden sonra güneşli bir zamanda. Önce evi baştan aşağı temizleyin. Tozları alın, yerleri silin, eşyaları düzenleyin. Ardından bir tutam adaçayını veya üzerlik otunu kasede yakın. Ritüel. Adaçayı yanarken çıkan dumanla evinizin her odasını dolaşın. Odanın köşelerine, kapı eşiklerine ve pencerelere özellikle dikkat ederek dumanı yayın. Kötü enerjilerin evden uzaklaştığını, havanın arındığını hayal edin. Dumanı dağıtırken sessizce bu evden her türlü kötülük, her türlü nazar, her türlü ayrılık gitsin. Yerine sağlık, bereket ve huzur gelsin diye niyet edin. Tütsüleme bitince bir kova suya bir avuç deniz tuzu ekleyin ve bu suyla evinizin zeminlerini silin. Özellikle kapı eşiklerini ve pencereleri bu tuzlu suyla silmeye özen gösterin. Sonrası. Tütsüleme sonrası evin pencerelerini bir süre açık bırakın, temiz hava ve yeni enerji içeri girsin. Tuzlu su ile temizlenen ev hem fiziksel hem de enerjisel olarak arınmış olacaktır. Bu ritüel, kışa girmeden önce evin enerjisini yenilemek için kadim bir yöntemdir. yirmi altı Eylül, hasatın son mahsullerini değerlendirme ve kışa hazırlık dönemidir. Bu yüzden yemekler genellikle doyurucu, besleyici ve bolluğu simgeleyen cinsten olurdu. Üzüm ve nar. Bu mevsimin en belirgin meyveleridir. Taze olarak tüketilir, pekmez veya nar ekşisi yapılır, kurutularak kışa saklanır. Sofralarda mutlaka bulunurdu. Üzüm bereketi. Nar ise doğurganlığı ve zenginliği simgeler. Tarhana çorbası.
Kışa hazırlık amacıyla tarhana yapımı hız kazanırdı. Bugün evde taze tarhana çorbası pişirmek, kışa sağlıklı ve bereketli bir girişin habercisiydi. Tarhana uzun ömürlülüğü ve dayanıklılığı simgeler. Bulgur yemekleri. Buğdayın ana vatanı olan Anadolu'da bulgur, sofraların vazgeçilmeziydi. Bulgur pilavı, kısır veya mercimekli bulgur, bereketin ve doygunluğun simgesi olarak bugün sofralarda yerini alırdı. Kuru baklagiller. Fasulye, nohut gibi kuru baklagillerin kışlık hazırlıkları başlar, bugün pişirilerek protein açısından zengin ve doyurucu bir yemek olarak tüketilirdi. Bu, kış boyunca evin erzakının eksik olmayacağına dair bir umuttu. Mevsim sebzeleriyle güveç. Kabak, patlıcan, domates gibi son mevsim sebzeleriyle hazırlanan güveçler, tüm ailenin bir araya geldiği bereketli sofraların baş tacıydı. Topraktan gelen her şeyin kıymetinin bilindiği bugün de güveç, çeşitliliği ve birliği temsil ederdi. yirmi altı Eylül aynı zamanda dikkatli olmayı gerektiren, bazı eylemlerden kaçınılması gereken bir gündür. Bu yasaklar sadece batıl inançlar değil, aynı zamanda atalarımızın doğayla uyum içinde yaşama ve evrenin dengesini bozmaktan kaçınma bilgeliğinin bir yansımasıdır. Bu yasaklara uymamak kötü şans, hastalık ve bereketsizliğe yol açabilir. bir. Çevreyi kirletmek ve doğaya saygısızlık etmek. Neden? Bugün toprak ananın ve hasat ruhlarının dinlenmeye çekildiği ancak hala çevreye duyarlı olduğu bir zamandır. Doğaya atılan her çöp, kesilen her ağaç veya hor görülen her bitki bu ruhları gücendirir. Sonuç: doğaya yapılan saygısızlık gelecek yılın hasadını olumsuz etkiler, toprak verimsizleşir ve haneye kıtlık gelebilir. Aynı zamanda doğanın intikamı olarak beklenmedik sağlık sorunları veya talihsizlikler yaşanabilir. Bugün doğaya karşı gösterilen her türlü hürmetsizlik yedi ceddinizi etkileyecek bir bereketsizliğe davetiye çıkarır. iki. Gereksiz tartışma ve kavga etmek. Neden? Bu geçiş dönemi enerjilerin hassas olduğu bir zamandır. Evde veya çevrede çıkan her türlü negatif enerji ruhlar alemini rahatsız eder ve hanenin huzurunu bozar. Boşar. Sonuç: tartışmalar aile içinde uzun süreli dargınlıklara yol açabilir. Evin bereketini kaçırır ve hane halkını nazara açık hale getirir. Bugünkü kavga tüm kış boyunca evde gerginliğin ve huzursuzluğun hüküm sürmesine neden olabilir. Eylül kavgası kışın soğuğunda bitmez derlerdi.
üç. Başkasının malına göz dikmek veya hırsızlık yapmak. Neden? Hasat zamanı emeğin ve alın terinin en kutsal olduğu dönemdir. Başkasının emeğini çalmak veya ona göz dikmek evrenin adalet dengesini bozar ve ruhları öfkelendirir. Sonuç: çalınan her şeyin bedeli misliyle ödenir. Maddi kayıplar, iflas ve talihsizlikler peşini bırakmaz. Aynı zamanda bu eylem sadece mal sahibi için değil, hırsızın kendi ailesi için de bereketsizlik getirir. Ataların laneti bu tür eylemlerin peşini bırakmazdı. dört. Borç vermek veya almak, özellikle büyük miktarlarda. Neden? Bugün kışa hazırlık ve birikim yapma zamanıdır. Maddi kaynakları gereksiz yere dağıtmak veya yeni borç yüklerinin altına girmek, kışın maddi sıkıntı çekileceğine delalet eder. Sonuç: bugün verilen veya alınan borçların kolay kolay geri ödenemeyeceğine inanılır. Borç veren parasını geri almakta zorlanır. Borç alan ise borç batağına saplanabilir. Bu, kış boyunca maddi sıkıntılarla boğuşmaya işaret eder. beş. Aşırı savurganlık ve israf. Neden? Hasat sonrası eldekilerin kıymetini bilmek ve kış için tasarruf etmek önemlidir. Yiyecekleri, suyu veya herhangi bir kaynağı israf etmek bereketin kaçmasına neden olur. Sonuç: İsraf eden hane kışın yoklukla karşılaşır. Sofradan bereket kalkar, elde tutulan para harcanır gider. Atalar Eylül'de israf eden kışın ah çeker derlerdi. altı. Hayvanlara kötü davranmak. Neden? Hayvanlar doğanın bir parçasıdır ve ruhlar alemiyle derin bağları olduğuna inanılır. Onlara yapılan her kötülük doğanın ve ruhların gazabını üzerinize çeker. Ve özellikle bu dönemde kışa hazırlanan hayvanlara eziyet etmek daha büyük lanetlere yol açabilir. Sonuç: hayvanlara kötü davrananlar kendi sağlıkları ve mutlulukları üzerinde olumsuz etkilerle karşılaşır. Evcil hayvanları hastalanır, kendileri de beklenmedik rahatsızlıklar yaşayabilir. Bu, doğanın ve ruhların adaletinin tecellisidir. yedi. Dedikodu yapmak ve yalan söylemek. Neden? Ağızdan çıkan sözlerin enerjisi çok güçlüdür. Özellikle bu enerjilerin hassas olduğu bir günde başkaları hakkında kötü konuşmak veya yalan söylemek kendi kaderinizi ve çevrenizin enerjisini olumsuz etkiler. Sonuç: Dedikodu ve yalan sahibine geri döner. İtibar kaybı, yalnızlık ve güven sorunları yaşanabilir. Hane içinde de huzursuzluk ve güvensizlik ortamı oluşur. Bu, dilin kemiği yok ama kılıçtan keskindir sözünün manevi karşılığıdır. sekiz. Yeni bir işe başlamak veya büyük kararlar almak. Neden? Bugün bir döngünün sonu ve bir dinlenme, içe dönme zamanıdır. Yeni başlangıçlar için enerjiler henüz tam olarak destekleyici değildir. Büyük kararlar için daha net ve istikrarlı bir dönemi beklemek daha faydalıdır. Sonuç: Bugün aceleyle alınan kararlar veya başlanan işler genellikle başarısızlıkla sonuçlanır, beklenmedik engellerle karşılaşılır veya uzun vadede pişmanlık getirir. Eylül sonu düğüm atan kışın çözemez denirdir. dokuz. Tembellik ve hareketsizlik. Neden? Kışa hazırlık için bugünler çok önemlidir. Evin eksiklerini tamamlamak, yiyecek depolamak, ahırları düzenlemek gerekir. Tembellik etmek, gelecek kışın zorlu geçmesine neden olabilir. Sonuç, tembel davranan kışın yokluk ve sıkıntı çeker. Sağlık sorunları ve enerji düşüklüğü yaşanabilir. Bereket bu tür hanelerden uzaklaşır. Eylül'de ekmeğini taştan çıkaran kışın rahat uyur atasözü tam da bu durumu anlatır. on. Evden fazla uzaklaşmak. Neden? Atalarımızın ruhlarının evin etrafında dolaştığına inanılan bugün, aile bireylerinin evde olması, bir araya gelmesi önemlidir. Uzak yolculuklar veya gereksiz yere evden uzak kalmak bu ruhları üzebilir veya hane halkını korumasız bırakabilir. Sonuç: Evden fazla uzaklaşanlar yolda talihsizliklerle karşılaşabilir, hastalık kapabilir veya sevdiklerinden uzak kalmanın pişmanlığını yaşayabilirler. Bu, ataların ve ev ruhlarının korumasından mahrum kalmak anlamına gelirdi. İşte kadim sırlarla dolu yirmi altı Eylül'ün hikayesi, gelenekleri ve yasakları. Unutmayın, bu bilgiler sadece birer efsane değil, binlerce yıllık gözlem ve tecrübenin ürünüdür. Onlara kulak vermek hem kendimizi hem de çevremizi daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Doğayla uyum içinde atalarımızın bilgeliğiyle dolu bir yaşam sürmek dileğiyle. Bir sonraki mistik yolculuğumuzda görüşmek üzere, esen kalın.